Bu hikayeyi duyduğunuzda aklınıza "Bu bir UFO vakası mı?" sorusu gelebilir. Tarih 1803. Japonya'nın Hitachi bölgesindeki sahillere dalgalarla birlikte sürüklenen garip bir nesne yaklaşır. Görenler hayretle bakar. Bu şey ne geleneksel bir tekneye benziyor ne de tanıdık bir yapıya. Yuvarlak, kubbe şeklinde, bazı bölgeleri cam ya da benzeri bir materyalle kaplı. Adı Utsuro Bune, yani içi boş tekne. Köylüler bu nesnenin içini açtıklarında karşılarında yabancı bir kadın bulurlar. Kadının görünüşü Japonlara benzemez. Teni solgun, saçları kırmızıya çalmakta ve konuştuğu dil tamamen bilinmeyen bir dildedir. Elinde ise sımsıkı tuttuğu metal bir kutu vardır. Kimseye vermemekte kararlıdır. Ne olduğunu anlayamayan köylüler bu kadını ve tekneyi yeniden denize bırakmaya karar verir. Onu korkutmak istemezler. Ama bu olay yerel halk arasında uzun yıllar konuşulmaya devam eder. Bazı teorilere göre bu kadın bir uzaylıydı. Bazılarına göre paralel evrenden gelen bir ziyaretçiydi. Ve daha da tuhafı, anlatılan tekne tasviri günümüz UFO'larına şaşırtıcı derecede benzemektedir. Peki bu sadece bir efsane mi? Yoksa Japonya'nın ilk UFO teması mıydı?